Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mad Out 2 oynayacağız arkadaşlar. İlk videomuz olduğu için yani dahi yani bu Mad Out'taki ilk videomuz olduğu için PUBG'ye benzer böyle GTA 5 tarzımsı güzel bir tarz bir oyun benim bana göre. Ben tabi oyun oynadım ama uzun zamandır video yapmadığımız için de bu oyunu size gösteremedim. Bakın mesela ooo Deadpool abim. Mesela silahımız var mı? Silahımız tabii ki yok. Biz fakirik. Bugün arkadaşlar polislerden kaçacağız. Polisleri öldüreceğiz. Yani bugün size şöyle diyeyim. Olaylarında olaylar olacak. Şimdi hemen başlayalım mı arkadaşlar? Ben şu polis amcayı bir ezerek başlayayım. Evet ezdik. Şimdi devam ediyorum yolumuza. Arkadaşlar bu kamera mı daha rahat yoksa bu kamera mı daha rahat? Ya ben bu kamerayı daha çok seviyorum. Bana daha az geliyor. Çekilin yolundan ezerim valla. Billah abi drift'i izliyor musun? Supra. Oo. Oğlum ben niye dışarı çıktım? Oğlum arabamın camı kırılmış ya, şey direğe çarptım. Aha polis arabası. Oo, gel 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 çabuk çabuk çabuk. Oğlum kapımız da mı kırıldı? Yok camımız kırılmış. Bir daha Supra. <laughs> Supra. Oğlum ama arabanın yan ya bak arabanın yan kısımları sağlam. Ama ön kısımları çöp abi. Ön kısımda bir şey mi var Allah aşkına? Ama yan kısımları gerçekten sağlam. Şu rampadan bir aksiyon yaratalım ya, değil mi? Uçma zamanı. Oğlum. Bak bak. Uy. Bir ayağım kırmıştır. Bebeğim sana oh bismillahirrahmanirrahim. Bebeğim dur, dur. Sana öyle bir ihtiyacım var ki anlatamam. Çabuk in şu arabadan. Çabuk. Çabuk. Bak polisler geliyor, sıkıyor bize, sıkıyor. Kaç. Bak bak sıkıyorlar bir de çakallar. İki yıldız hala. Biz bunlardan nasıl kaçacağız? Dur. Lan yanlışlıkla çıktım ya. Özür dilerim arkadaşlar ya. Ses mi kapalı? Yok. Sesi bir tık açak arkadaşlar. Efektleri de açalım. Ya çok açmayacağım. Arabamın menü müziği de. Menü müziğini bir tık kısalım. Arkadaşlar devam ediyormuş bu arada oyunumuz. Çıkmamışım bu arada. Bu iyi birazcık. Oy merhaba merhaba ablalar. Gel bakayım buraya. Dur çarpamadım çarpamadım. Oy yokuş bebeğim. Oyunu 10 üzerinden puanlarsanız kaç verirsiniz arkadaşlar? Benim vallahi bir 8,5'um var rahat. Arabanın sen misin lan? Al bakayım çakal Carlos. Dur sakin ol. Neye çarptın lan? Dur dur tamam ben bunları alırım. Oğlum nasıl geçtik lan oraya? Oğlum millet araba sürerken küçücük küçücük bir çukura karşı bile ooo falan obo. Abi iyi bir arabaymış ya.
Alabilirdik yani. Bugün arkadaşlar oyundaki en iyi arabayı bulmaya çalışacağım. Bak şu arkamızdaki güzeldi ama pek de beni sarmadı. Gel bakayım lan sen buraya. Bizim şu arabayı nasıl, bizim bu arabayı nasıl bulacağız? Çek lan oradan. Bak şu da güzel, Audi benzeri. Oğlum polis nerelere gidiyor? Nerelerden çıkıyor? Ben hiç anlamıyorum. Dur çarpışma. Ya oğlum bizim araba ölmüş. Ya bu araba... Oğlum millet küçük bir çukurdan geçince bile aa aa falan diyor ya. Oğlum o sırada bizim araba kullanış. O sırada bizim araba kullanış şeklimiz. Arkadaşlar kusura bakmayın. Önüme gelen herkese of pembe şey mi olur ya? Yoksa abo dur. Dur dur kaçmasın o. Bak şu pembe araç kaçmasın. Kaçtın mı lan? Yok ya ama yolun tersine girmiş. O dur onu yakalayacağım hemen bak. Ya mesaj geliyor. Şu turboyu satın alamaz mıyım ya? Değil. Pembe aracı kaçırdım. Oğlum polis. Aa pembe araç. İşte bu. İşaret etme operasyon. Ya gitme ya. Gitme buradan. Aa bizimki bu, bizimki bu. Bizimki kaçıyor. Çabuk turbo. Turbo kaçıyor bizimki. Kaçıyor. Ya çık abla ya. Öf. Benim hedefim bu arabayı. İşte bu. Abi hayvanı öküz ya. Hayvanı öküz ya. Ulan bir şeye binmek istiyordum. Bu kadar mı olur? Lan bir rahat bırak adamı.
7403 Buffalo. Same transmission, I'll be on post.
Hadi görüşürüz polis abicim. Bir lan polis oradaymış. Hiç. Lan bir sakin olun be. Lan bir sakin ol. Kaç abi kaç kaç. Lan arabamız ne hallere düşmüş. Ya polis ya. Ne güzel gidecektim. Pembe aracıma binecektim ben. Bir Supra bulamaz mıyız? Ya ben herkese çarptım, bu ne ya? Ben herkese çarptım. Arabama baksanıza. Arabamın bir oyuncak arabadan farkı kalmadı. Ya polis ya. Oy, oğlum lan sen nereye gidiyorsun? Oğlum ben seni alacaktım ya. Nereye gidiyorsun? Gitme gitme. Hiçbir yere gidemiyorsun. Hiçbir yere gitmiyorsun. Polis yetişemez. Yetişirse. Yetişme. Allah'tan ya hayır ya yetiş. Git böyle araba.
Arkadaşlar şu an hedefimiz eski arabamızla kaçmak. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bin şuna çabuk. Şuna çabuk bin dedim. Şuna çabuk bin ve kaç. Oo, oğlum canım. Oğlum can diye bir şey kalmadı ve arabamızın son durumu çok kötü. Oğlum arabamızın kapısı yok. İki kapı da yok. Oo, oğlum bu araba dayanıklıymış ha. Vallahi kaç tane çarptık patlamadı. Şu ana kadar patlaması gerekiyor ama çarpmadı. O zaman patlaması için son bir gayret. Şurayı da kır ya. Hazır gelmişti. Oo polis abi merhaba. Obo. Oğlum ben sigma sürücü müyüm neyim ya? Gerçekten ben sigma sürücü müyüm ya? Vallahi artık kendimi biliyorum. Oğlum ben ne kadar berbat bir sürücüyüm. Her adamı trafiğe alsalar benden berbat bir şey ortaya çıkardı ya. Şurada kırak ya canım çok sıkıldı. Oğlum ben dönüp dolaşıp aynı yere geleceğim abi. Ben hissediyorum. Oo pembe Tofaş. Bir kırmızı olsaydı işte o zaman olurdu. Oo, traktörcü amca merhaba. Bu nasıl bir sürpriz? Ben düşünüyordum. Şimdi traktörcü amca in o arabadan. Oğlum iki araba yanımızdan geçti lan. Oo, merhabalar efendim, merhabalar, merhabalar. Ben traktör istemiyorum. Ben sıkıştım. Polis geliyor. Şimdi öküz. Allah kahretmesin. Ne bok yiyeceğiz şimdi? Şuna birkaç.
It's the weekend.
Şuna bir şuna. Lan hayvan öküzler ya. Vallahi gidiyor.
7403 Buffalo.
Aa, ben gidiyorum.
Same transmission, I'll be on post.
Gidiyorum. Lan otomatik şeyden çık. Aa, çık. Çık. Allah. Zor. Oğlum ben ne bok yiyeceğim şimdi? Heh, al. Sıktığım gibi giderim. Vallahi bak sana diyorum. Oğlum polisi şöyle oyalarsa. Ya git lütfen git. Turbo kaç. Arkadaşlar şeye bineceğiz tokat. Ya bir çıkma önümden. Sen adamsın polis. Dur sakın bana çarpma. Vallahi tek kurşun çarparsın. Kaç. Lan hayvan öküz nasıl sıkışabiliyorsun? Ya nasıl sıkışabiliyor abi ya? Lan ikisi birden, üçü birden beni dövdü ya. Ulan ben sizden intikam almazsam. Gel abi intikam istiyor canım. Vallahi intikam istiyor. Hele o polislerden. Var ya ben öyle bir intikam alacağım ki görecek o polisler. Tek bir araba alacağız arkadaşlar. Kimseye çarpmadan adam gibi bir sürücülük yapacağım. Ama Oğlum o ağaç nasıl öyle, niye öyle sallandı lan? Şimdi arkadaşlar bana çok dayanıklı bir araba lazım. Böyle Tofaş gibi ya, böyle ıttırı pıttırı değil. Bana mesela bak. Mesela bu Tosbağa gibi değil. Bana düzgün araçlar göndereceksiniz. Oğlum bunun niye taputu öyle kalkmış lan? Kanka bu arada bir servis, bir kamyon gelirse bu arada hayır demeyeyim abi, hemen biner. Sana binilir mi? Yok be, sana nasıl bineyim? Kanka dayanıklı dedim, sen olur musun? Aslında sen dayanıklı mısın lan? Neyse seni bir deneyelim. Ama arabadan hiç inmememiz lazım. Ben şimdi ne yapacağım söyleyeyim mi? Düelloyu başlatacağım. Şöyle başladık abi. Polisi ezerek başlıyoruz. Hatta öldürerek diyelim. Oo beyefendiler hoş geldiniz ya. Oğlum bu araba çok iyi. Vallahi bak bu araba çok iyi. Arkadaşlar ben size diyeyim, hem sarı sevdiğim renklerden ama şimdi polis gelir değil mi? Yani evet geliyor. Makuldür. Ben seni de izleyeyim ablam. Teşekkür ediyorum. Siz hepinizi öldüreceğim oğlum. Var ya bu mahallede. Oo polis bey merhabalar. Bak mesela bunun gibi. Gel oğlum sen gel gel. Ben sana şimdi ne yapacağımı göstereceğim. Ben size şimdi göstereceğim ne yapacağımı görüyorum. Virajlı abi virajlı. Dön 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 geri dön geri dön. Bunu Deadpool'u ezemedim. Polislerden kaçarak var ya dünya kadar adam öldüreceğim. Şu Deadpool gel bakayım buraya. Hiçbir şey yapamazsın. Önümü de kesemezsin. Sen de buraya. İstediğiniz kadar ahlayın. Oo orada bir polis mi geliyor? Bırak lan beni. Hadi bebeğim görüşürüz. Abi adamı çok iyi vurdum ama ya. Bir polise daha vuracağım öldüreceğim. Polis neredesin ya? Polis yok. Gel. Gel buraya gel. Sen kimsin oğlum? Bak bunun gibi dayanıklı bir araba lazım işte kanka. Çok dayanıklı bu arabalar. Şuraya değmeden dikkat edelim. Kaza yapmamaya çalışacağız. Hedefimiz insan öldürmek. Şu sağlam yol var ya sağ. Beyefendi siz de gelin bakalım. Hanımefendiymiş. Aman hanımefendi bey. Ön taputumuz uçmuş ama hiç sıkıntı yok. Yani bu araba bu haliyle bile iyi bence. Şu alt tarafta çok yol kesişmesi, yol bozuluğu var.
Dur. Ben size şunu patlatayım ama şu ablayı ezeyim. Seni de ezeyim. Seni de bir ezeyim bekle. Oo beyefendi hoş geldiniz. Şu ana kadar çok iyi gidiyorum oğlum. Vallahi çok iyi gidiyorum. Oğlum nasıl bir drift atış lan öyle? Yok abla sana ben kıyım ezmeyeceğim seni. Oha. Oğlum o nasıl araba? Oğlum o nasıl araba lan? Neyse arkadaşlar. Bak şu arabanın bir resmi. Yok bu araba değilmiş ya. Dur. Oğlum hepsi çok iyi lan arabaların. Polis yine istediğin kadar dolan ama beni yakalayamazsın. Alın sana. Bugün öldürme rekorumu kıracağım acaba. Yani katil olmuşuzdur. Sana bir... Dur, dur, yanlış yaptım, yanlış yaptım. Neyse tamam. Arkadaşlar dur bekle. Şimdi bizim için dakika önemli. Dakikamız 13 dakika olmuş. Arkadaşlar ben artık bu kadar yeter diyorum. Yani çok da uzun video yapmayalım değil mi? Videomuza geri... Yani bu kadar yeterli bence diye düşünüyorum. Ya ama siz daha... Oğlum o nasıl bir çatışma lan? Sakin ol. Polis resmen gitmiş. Adama... Neyse arkadaşlar ben video bitirişi yapıyorum. O zaman bir video bitirişi yapalım. Uf güzel düştük. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Daha fazla bu tarz Mad Out 2 videoları istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum.